Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine hafta sonu için sizlere bir fon videosu çektim. Biliyorsunuz bizleri yakından takip eden arkadaşlarımız bilir. Oynatma listeleri kısmına geldiğimiz zaman burada bir oynatma listesi görüyorsunuz. Fon sektörel incelemesi ve en iyi fonlar diye. Kendi yatırım durumlarına göre fonları kendi içerisinde kıyaslamaya çalışıyoruz. En iyi fonları araştırmaya çalışıyoruz tabii ki. Bunları ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince detaylı inceliyoruz. Burada dediğimiz gibi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için oynatma listeleri kısmına tıklayıp fon sektörel incelemesi ve en iyi fonlar kısmından bizlerin incelemiş olduğu fonları ne yapabilirler? İzleyebilirler. Bugün de dengeli değişken fonları inceleyeceğiz. İçlerinde beğendiğim bir fonu daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Artılarını eksilerini konuşacağız. İsterseniz videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İsterseniz video fazla uzamadan önce gelin hep beraber bu fonu incelemeye çalışalım. Bu fonların artıları eksileri neler konuşalım. Tabii bu fonları incelemeden önce neyi incelememiz lazım? Yani en azından bir tanım yapmamız gerek. Dengeli değişken fonlar nedir? Fon orta ve uzun vadede T L bazında getiri sağlamayı hedefleyen, yatırımlarında denge ve istikrar arayan yatırımcılar uygundur. Bakın burası çok önemli. Yatırımlarında denge ve istikrar arayan yatırımcılar için uygundur. Burayı unutmayın çünkü videonun ileriki yerlerinde özellikle bu kısımdan çokça bahsetmeye çalışacağım. Fon izahnamesinde belirtilen portföy sınırlamaları doğrultusunda yurt içi ve yurt dışı sermaye piyasası araçlarına yatırım yapabilir. Yani bu fonlar ağırlıklı olarak T L getiri bazlı, yani alış ve satış valörleri kısa olan fonlar diyebiliriz. Bizlere de ağırlıklı olarak mevduat faizinin üzerinde en azından TÜİK'e göre açıklanmış enflasyon oranlarının üzerinde getiriler sunuyorlar. Gelin isterseniz hep beraber sırasıyla bu fonlarımızı inceleyelim. Benim daha önce de anlatmış olduğum ve gerçekten kendi portföyümde sürekli olarak duruma göre tabii ki alsat yaptığım fonlardan bir tanesi olan T I yedi iş portföyün dengeli değişken fonu. Peki biz bu fonları neden tercih ediyoruz? Onları açıklayalım isterseniz. Olası risklerde gerek ekonomik olabilir, gerek siyasi olabilir, global riskleri olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyelim. Bakın fonlar uzun vadeli yatırım aracı olduğu için hani bu fonları bugün alıp yarın satmıyoruz. Riskleri gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Elimizdeki eğer gerek nakitimiz varsa gerek bazı tabii ki kendi portföyümüze göre durumlarda elimizdeki nakitleri, hisse senedi fonlarını bir kısmını satıp bu fonlara geçebiliyoruz. Bu fonların avantajları neler? Bizim portföyümüzü dengeliyorlar. Yani hem zararımız çok daha portföyde azalıyor. Aynı zamanda ne yapıyorlar? Bizlere mevduat faizi üzerinde getiriler sunuyorlar. Şimdi biraz isterseniz gelin fonun içeriğine bakalım. Fonun içeriğine baktığımız zaman ne demek istediğimizi daha net anlayacaksınız. İlk önce yine en baştan başlayalım. Sonlara doğru ilerlemeye çalışacağız. Son fiyatımız olarak otuz üç T L görülmüş. Genelde bu fonların e, fiyat kısmı biraz pahalı. Bu da pay adedi kısmından dolayı arkadaşlar. Çok fazla tercih edilmiyor bu fonlar, onu söyleyelim. Çünkü yani çok e, mevduat faizine yakın bir getiriyi kimse istemez. Doğal olarak ağırlıklı olarak hisse senedi fonları gibi değiller. Bunu öncelikle belirtelim. Fonun pay adedine kısmına, pay adet kısmına geldiğim zaman on dokuz milyona yakın bir pay adet kısmı olduğunu görüyorum. Gayet uygun bir pay adet kısmı. Tabii ki fonun tercih edilmesine göre pay adet kısmı arttırılıp azaltılabiliyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Fon toplam değeri ve yatırımcı sayısına göre diğer üç fona rağmen çok çok daha fazla. En yakınındaki fondan yüz milyon T L kadar bir fazlalık olduğunu zaten birazdan da anlatacağım sizlere. Yatırımcı sayısı da on üç bine yakın, gayet de e, dengeli değişken bir fon olmasına rağmen iyi bir yatırımcı sayısı var. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi ne olabilir? Dediğimiz gibi bakın, ekonomik riskler ve globaldeki oluşan şu anki o savaş durumu da bu fonları etkiler, bu fonlara girişler daha çok olur. Çünkü siz ister istemez demin de söylediğim gibi portföyünüzde fazla bir zarar olmasını istemezsiniz. Burada kısa bir süreliğine durarak en azından orta vade diyelim. Ne yaparsınız? Paranızı değerlendirmeye çalışırsınız. Hem portföyünüz dengelenir hem getiri bazı sizlere mevduata yakın bir getiri sunacak. bir aylık, üç aylık ve altı aylık ve bir yıllık getirilerine baktığımız zaman çok iyi getiriler olduğunu görmüyoruz. Yani bir yıllık getirisi yüzde altmış sekizlik, hani mevduatın biraz daha yüzde on, yüzde yirmi üzerinde diyebilirim. Ama enflasyon oranına göre ne yazık ki bir yıllık getirisi çok iyi, uygun değil. O yüzden bu fonlar kısa ve orta vadeli tercih edilmesi, en azından bence kısa vadeli tercih edilmesi daha uygun olabilir. Sizlerin adına, yani portföyünüzde bu fonları riskler geçinceye kadar tutmak daha mantıklıdır diyebilirim. Fon varlık dağılımına gelip baktığımız zaman neyi görüyoruz? Bakın ağırlıklı olarak ne dedim sizlere? Para piyasası fonlarında dağılımları var. Bazıları dışında bakın mesela bu fon için de geçerli bu. yüzde yirmi birlik hisse senedi kısmına yatırım yapmışlar. Geriye kalan ortalama yüzde yetmiş, yüzde seksenlik kısmı kamu dış borçlanma araçları, mevduat, döviz, özel sektör dış borçlanma araçları, yani para piyasası fonlarında dönüşümü hızlı olan kısımlara yatırım yapmışlar. Fon profilinde neyi görüyorum? Alış ve satış valörü bir günü iki gün. Alış ve satış valörü ile ilgili eğitim videolarında detaylı bir şekilde bir videomuzda anlatmıştık. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Para piyasalarında oldukları için, yani yatırımları buralarda olduğu için alış ve satış valörleri kısa. Zaten bakın fon karşılaştırma kısmında bu fonları diğer fonlarla ya da kendisi işte efendime söyleyeyim BIST yüzde ve diğerlerine karşılaştırmak çok mantıklı değil. Çünkü ne dedim sizlere, kısa vadeli tutulan fonlar olduğu için ve genelde para piyasalarına yatırım yaptıkları için bir hisse senedi fonu gibi, yani BIST yüze yatırım yapan, BIST otuza yatırım yapan o fonlar gibi getiriler sunmayacaklar.
Kısa vadeli elimizde tutup paramıza biraz daha değer katmak için ne dedik? Yatırım yapıyoruz. İş portföyün bakın kendi sitesine gelip burada aramalar kısmına geldiğinizde bu fonu arattığınızda biraz daha işlerin detaylı olduğunu görüyorsunuz. Burada fonun net getirisine baktığım zaman hani Tefas üzerinden fonun net getirisini göremiyorsunuz. altı aylık ve bir yıllık getirileri yazılmış. Ama burada bakın fonun net getirisi yıl başından beri yüzde elli üçmüş. Dediğim gibi ne yapabilir? Mevduattan fazla bir getiri sunabilir. Bu da bizim için kısa vadede pozitiftir. Fonun risk değerine gelip baktığım zaman yedi üzerinden dört görüyoruz. Bu da sebebi ne? Fon para piyasalarına yatırım yapıyor. Yani riskli piyasalara yatırım yapmadığı için fonun risk değeri de gayet düşük. Fonun varlık dağılımı Tefas üzerinden ziyade burada daha net anlatılmış. Bakın yabancı kamu borçlanma araçları yüzde kırk, hisse senedi yüzde yirmi bir, fon yani fonlara yatırım yapıyorlarmış aynı zamanda yüzde on, kamu dış borçlanma araçları ve diğerlerine baktığımız zaman yüzde beş ve yüzde yedilik kısımlar olduğunu görüyoruz. Bu fonda K A P bilgi adresinde performans sunum raporu yok. Bu site üzerinden gelip aşağıya indiğiniz zaman bakın bilgilendirme kısmına tıklıyorsunuz. Bilgilendirme kısmında gerçekten güzel raporlar sunmuşlar. Bence buradaki raporları her zaman zaten söylüyorum, okumanızı tavsiye ederim. Performans sunum raporunu indir deyip tıkladığımız zaman karşımıza performans sunum raporu geliyor. Benim de biliyorsunuz fonlarda çok dikkat ettiğim yerlerden bir tanesi, bence en önemli yerlerden bir tanesi diyebiliriz. Burada çok önemli rasyolardan bahsediyor. Nelerden bahsediyor? Portföyün zaman içinde standart sapması, bilgi rasyosu, net aktif değeri, kendi getirisi ve eşik değeri getirisi arasındaki kıyaslama, bunlar bizler için önemli. Benim bu fonda pozitif olarak gördüğüm kısımlardan bir tanesi bakın bilgi rasyosu. Bilgi rasyosunun olabildiğince biz pozitif ve yüksek olmasını isteriz. Fonumuza baktığımızda neyi görüyoruz? Negatif bir durumdan, yani iki bin on sekizde negatifken bunu düzenli olarak hem arttırmışlar ve büyütmeye de devam ediyorlar. Net aktif değerine geldiğimiz zaman beş sene gibi bir zamanda beş milyondan bunu altı yüz milyonlara kadar çıkarmışlar. Tabii burada ne etkili? İnsanların da fonlarda yatırım yapması etkili. Bu da bir pozitif durumdur bizler için. Sonuçta şunu söyleyelim. Aktif değeri dışında demin de anlattığım gibi bakın bilgi rasyosunun da pozitif olması fonlarda seçiciliği arttırır. Bunlar önemli şeylerdir. Eşik değeri getirisiyle kendi getirisini kıyaslamadan önce neye bakalım? Portföyün zaman içinde standart sapması. Burada fark ettiyseniz iki bin yirmi bir dışında genelde portföyün zaman içindeki standart sapması dört ve beş aralığında. Ben hep ne diyorum sizlere? Bakın standart sapmasının olabildiğince düşük olmasını isteriz. Ama standart sapmanın da belli bir aralıkta salınım yapması bizler için sorun olmaz. Bu fonun da artılarından bir tanesi standart sapmasının bakın iki bin yirmi bir dışında genelde dört beş aralığında gidip gelmesi. iki bin yirmi üçte açıklanacak veriler de bizler için tabii ki önemli olacak. Toplam getiri ve eşik getirisine baktığım zaman yani kıyaslamada genelde Eşik değer getirisinden hep fazla getirmiş. Aynı zamanda yani şurada bakın bir not oluşturmuşlar. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranından da daima fazla bir getirisi sunmuş. Sadece iki bin yirmi bir yılında pardon iki bin yirmi iki yılında biraz getirisi azalmış. Onun da zaten nedenlerini az çok bizi izleyenler biliyordur diye tahmin ediyorum. Yani biraz daha toplayacak olursak performans sunum raporu gayet güzel. Ben beğendim. Aktif değerleri olsun, bilgi rasyosu olsun, standart sapması olsun. Ben bu fonun e, şu, bu tablosunu beğendim. Kendi portföyümde bulunuyor mu şu an için? Bulunmuyor. Onu da söyleyelim. E, dediğim gibi ben bunu riskli gördüğüm ortamlarda hemen elimdeki kazanç anlamındaki fonları ne yapıyorum? Bir kısmını bu tarafa aktarıyorum. Duruma göre değerlendirmek için de hemen geri satıyorum. Biraz daha inceleyecek olursak yatırımcı bilgi formunu her zaman ne diyorum sizlere, mutlaka okuyun. Çünkü burada bu fon hakkında en detaylı bilgiyi bu sayfa veriyor. O yüzden lütfen yatırımcı bilgi formunu kap bilgi adresine tıkladığınız zaman sağ tarafta bakın kap bilgi adresinde ne var? Yatırımcı bilgi formu var. Buraya tıkladığınız zaman direkt açılır. Zaten toplamı iki sayfa. Burada yatırım amacı, politikası, risk profili, getirileri, mesela getirilerini isterseniz konuşalım. Burada yıllık azami fonun toplam gider oranı yüzde üç nokta altmış beş verilmiş. Diğer fonlar için de bu geçerli, onu da söyleyelim. Hani yeri gelmişken. Fonun risk ve profil getirisi zaten konuşmuştuk. yedi üzerinden dört. Ağırlıklı olarak bakın şu kısım çok önemli. Yatırım amacı ve politikası kısmını okumanızı öneriyorum. Hani burada e, ilk cümleye baktığım zaman bile ne görüyorum? Bakın fon orta ve uzun vadede T L bazında reel getiri. Reel getiri dediği şey şu. Hani beklediğiniz getirinin enflasyondan arındırılmış hali diyelim. Hani bu kısmı dediğim gibi okumanızı ben özellikle e, öneriyorum. İkinci fonumuza gelip baktığımız zaman Ziraat Portföy'ün dengeli değişken fonu olduğunu görüyoruz. Diğer fonlara oranla ve birinci anlattığımız anlattığımız T I yedi fonuna göre fonun toplam değeri beş yüz yetmiş sekiz milyon, gayet yüksek bir rakam. Hani yatırımcı sayısı az olmasına rağmen fonun toplam değerine kıyasla iyi olduğunu görüyoruz. Son fiyat kısmına gelip baktığım zaman üç yüz yirmi yedi T L olduğunu görüyorum. Bence bu fiyat gerçekten bir fon için pahalı. Yani en azından dengeli değişken bir fon için pahalı olduğunu düşünüyorum. Pay adet kısmındaki muhtemel azalımdan dolayı, yani iki milyona yakın bir pay adedi var ve bu fiyata yansımız. Yoksa bakın bir aylık getirisi, üç aylık getirisi ve getirilerini diğer fonlarla da kıyasladığımız zaman hani bu fiyatın çok da iyi bir fiyat olduğunu düşünmüyorum. Yalnız fonun varlık dağılımına baktığımız zaman ilk anlattığımız fona göre ve diğer iki fona göre, onları da anlatmaya çalışacağım hızlıca, hisse senedinde daha ağırlıklı olduğunu bir e, yatırım yaptığını görüyoruz. Yani yüzde kırk beşlik bir hisse senetlerinde yatırımı var. Geriye kalan görmüş olduğunuz gibi bakın ortalama yüzde elliye yakını da para piyasalarında, yalnız yüzde on altılık kısmının da yatırım fonları katılma paylarında olduğunu söylemekte fayda var.
Birinci fona göre biraz daha iyi bir durumda ama fiyat kısmındaki bu üç yüz yirmi yedi T L'lik e, yani son rakam, ben son sayı bence biraz pahalı diyebilirim. Fonun alış ve satış valörüne baktığımız zaman bire iki günlük bir alış ve satış valörü olduğunu görüyoruz. Diğer iki fona gelip baktığımız zaman bu fonların gerek arkadaşlar fon toplam değeri gerek e, yatırımcı sayıları diğerlerine göre çok daha biraz daha az diyebilirim. Ama fiyat kısmına geldiğimiz zaman mesela İş Portföy'ün dengeli fon sepeti fonuna baktığımız zaman fiyatı gerçekten uygun. Getirilerine baktığımız zaman diğer iki fona kıyasla hemen hemen neredeyse aynı. Fonun toplam değeri ve yatırımcı sayısı da dediğimiz gibi dengeli fon sepeti olduğu için biraz daha düşük kalmış. Fon varlık dağılımına geldiğim zaman neyi görüyorum? Burada yabancı borsa yatırım fonlarına yüzde yirmi altılık bir pay hazırlanmış. Bunun alış ve satış valörüne yansıdığını görüyoruz. Bakın satış valörü üç günlükmüş. Bunun nedeni de buradaki yatırım yapmış olduğu yabancı borsa yatırım fonları. Geriye kalan kısımlarının da ağırlıklı olarak para piyasası fonlarında olduğunu görüyoruz. Fonun risk değeri de diğerleriyle neredeyse aynı dört. Bir sonraki ve son fonumuza gelip baktığımız zaman Osmanlı Portföy'ün dengeli fon sepeti olduğunu, fonun toplam değeri ve yatırım sayısının gerçekten çok çok küçük kaldığını, bunun da nedeninin dengeli fon sepeti fonu olduğunu söylemiştim. Tabi biraz getirilerine baktığımız zaman bu fonun diğerlerine göre çok daha düşük getiriler sunduğunu görüyoruz. Neredeyse mevduat getirisine yakın bir getiri sunmuş. Hani bu fonun bence çok fazla tercih edilebileceğini düşünmüyorum. Gidip para piyasası fonlarına yatırım yapmak alış ve satış valöründen en azından sizlere bir artı sağlayabilir. Hani burada iki gün beklemek yerine para piyasası fonlarında zaten mevduat getirisi kazanıyorsunuz. Bir gün beklemek daha mantıklı. Bu yani yüzde doksan sekizlik kısmında yatırım fonları katılma payları olduğunu burada fon varlık dağılımından görüyoruz. Fonun risk değeri de dört. Hani biraz toparlayacak olursak sıralamada en iyi fonları seçmeye çalıştım. Kendi arasında bir tanesini sizlere detaylı anlattım. Sizler kendiniz de ne yapabilirsiniz? Bu fonları, diğer anlattığım fonları daha detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Dengeli fon sepeti fonu, dengeli fonlar arkadaşlar dediğimiz gibi kısa vadede, orta vadede risklerin olduğu zamanlarda tercih ediliyor. Alış ve satış valörleri genelde bire iki, bire iki gün ve fonun risk değeri ise ortalama yedi üzerinden dört puan. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.